Etkinliğini
Arkadaşlar hepinize merhaba, ben PRO GAMER. PRO GAMER kanalına hoş geldiniz.
inanılmaz güncellemeler.
Arkadaşlar ilk öncelikle sizden bir özür borçluyum.
200 kişi her şeyi bu videoda anlatacağım.
Çünkü ben uzun zamandır YouTube'a video atmıyorum kanalıma.
Ayrıca 100 tane açacağız. 20
Çünkü
yaptım ama ondan önce
çok işlerim vardı, kusura bakmayın onun için. İşlerim, çok işim çıkmıştı ama bıraktım.
7 tane
Allah'a çok şükür bitirdim bütün işlerimizi.
etkinliğinden birini kazanmak için zamanki gibi aşağıdan videoyu
Bugün başladık. Baba geri döndü. <laughs> Arkadaşlar yüzümü gösteremiyorum, onun için kusura bakmayın. Arkadaşlar lütfen bakın, maskeyle de dalga geçmeyin. Bu maskeyi bulduk vallahi, kusura bakmayın, beni affedin.
Beni Instagram'dan açıklamada da linki var.
Evet, bugün Brawl Stars oynayacağız. O zaman oynayalım.
Şöyle bir göz atalım.
Bu benim hesap.
100 tane sıfır hesaplı kutu açılımı
Ya da dur ya, ben ne yapayım. Bir karakterlere gireyim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şeker kazan etkinliği
Funk'ı mı alsam?
yani oyun motorunun olduğu yere atıyor.
Funk'ı alalım.
Veba Doktoru Pro, Character
O zaman arkadaşlar maçta görüşürüz.
2, Hayalet Avcı Rico, etkinlikler var arkadaşlar.
3 dur. 3 2 1 0.
Burada enerji patlaması diye bir şey var. Veriyor. Şimdi bunu
Geldim arkadaşlar.
ve daha sonra da şeker harcıyoruz arkadaşlar.
Üf, karşı takıma bak.
Şeker ya da şeker kutusu yükseltiyor.
Oğlum bu maske çok dar.
Öncelikle şu enerji patlamasına basılı tuttuğunuz zaman arkadaşlar sonra bırakabiliyorsunuz isterseniz.
Vay! Oğlum bizim şey ne yapıyor tak? Tak mıdır? Ne şey?
Basıyorsunuz şeklinde yazıyor. Şimdi bunu ondan sonra da Veba Doktoru var ya şu arkadaşlar.
Kusura bakmayın. Ah.
Bakın bu arada buradaki şekerler
Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. He bakın.
10 dakika boyunca gördüğünüz gibi buradaki şeker kazanabiliyorsunuz arkadaşlar.
Kanalıma. Ah!
Ve her bir dostun birbirinden farklı zorlukları var ve birbirinden farklı.
Oğlum yiyeceğiz.
Mesela Veba Doktoru zehirli saldırılar yapıyor.
Ah! Ya.
Alan kontrolü için minyonlar üretiyor. Harita zincirleme efekti ve hasar harcıyor.
Oğlum bu nasıl nasıl? Evet arkadaşlar.
Siz de şu anda hayalet
Devam ediyoruz.
enerji Crow'u üretebilir. Korkan avcının çok güçlü defansları vardır ve stratejik alan kontrolü yapar. Rico'da da inanılmaz fazla mermi atabilir.
10 mücevher. Elmasımızı alıyoruz, mücevher diyor.
Giriyoruz arkadaşlar ve bu arada Brawler'ın etkinliği Ekim ayı içerisinde gelecek. Ekim'in sonunda ya da
Sprout alalım. O zaman arkadaşlar maça geçelim mi? Geçelim. 3, 2, 1, 0. Arkadaşlar odamızı değiştirdik. Kendi odamdayım. Oğlum bu maske çok dar. No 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 no. Durun arkadaşlar ya. Bekle, ışınlanacağım. Yine. Bakın. 3, 2, 1. Işığı açtık agalar. Gol yedik. <laughs> Hayır ya. Oğlum ışıklı çok parlak oluyor kamerada. Tekrar oyunu. Spiderman baba. Oha karşı takıma bak. Oğlum ben ne takımım? Göktürk müdür ne yapıyorsun sen de, atsana ultini ya. Şimdi basit bir gol atalım. Çok basit. <laughs> Çan çin çon. Sen be. Aa! Atsana Mortis. Ne yapıyor bu hocam ya? Ne yapıyorsun ama kardeşim ya? Bot musun? Abi bot bu ya. Harbi bot. Aga bu ne? Lan gitsene git git. Abi bot bu ya. Oho bot geldi bize. Bot geldi aga. Bu dördüncü hesabım bu arada. Yok bu üçüncü hesabım. Normalde 8 tane hesabım var. Hay ben böyle işin ya. Atsana at. Abi yok şuna vermeyin ya. At. Tamam vallahi ellemeyeceğim. Oh be. Bir gol atmak bu kadar mı zor arkadaş? Aa, hemen ha. Ben oyunun sesini fullleyemedim değil mi lan? Görev yapalım agalar. 5 savaş kazan, 5 savaş kazan. İyi. 5 savaşı boş ver. Bir kişi öldürelim. Na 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 na.
Agalar bizim takıma bak. Takıma bak chat. Hayır. Beyler bakın yoruma yazın. Bir dahakine ne yapayım? Hangi oyun oynayayım? Bir sürü oyun var la. İstediğiniz oyunu dedim. Ama bu kadar da şeyini çıkarmayalım yani agalar. Hay ben böyle işim ya. Onun emojisini koymamışım lan. Aa. Lan. Adam var sanıyordum. Helal takım. Kanka hadi be. İşte bu ya. Bu kadar basit. Ana ben bir kişi öldürmedim değil mi lan? Yanımda kaze var oğlum, kaze istemedim. O zaman maçta görüşürüz. Geldik. Karşı takım. Tamam aldık beyler, kazandık. Ya kanka yap. Ya kazandık. Garanti net. Net kazandık aga. Of ablam katana biliyor birader. Sen abi sen sakın. Hayır. He. He? Ulan bir tane ben atayım. Allah razı olsun. Hadi. Hadi ya. Ya. Öyle bir şey yapıyorlar. Ben değil. Bir kilim var. La bir kişi öldüremiyor mu? Evet. Bir kişi öldüremedim la. Neyse maçta görüşürüz. İyi ya da bir şey. Başladık aga maça. Bas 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 bas. Hadi aslanım. Ya bir git. Geber. Finish. Basit.
Arkadaşlar eğer çok beğeni gelirse bu videoya bunun hilelisini oynayacağım. En az kaç beğeni olsun? 100 beğeni gelirse eğer bu videoya 100 beğeni gelirse Nice Brawl oynayacağız. Hileli Brawl Stars. Kutu açacağız, bir sürü şey yapacağız. Yes. Yes. Bir savaş mı? Ya bir savaş olsaydı. Geç. Selamun aleyküm beyler. Haydi bakalım. Elimle kapatıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Oğlum bunu aldım la. Lan maske çok zor. Oğlum bu çocuk maskesi bir de. Arkadaşlar gözünüzü seveyim, bir beğeni atın da ya. Şuradan bir maske alayım. Gözünüzü seveyim ya. Yanıyorum. Aa! Helal lo. Helal lo. Ne yapayım? Geri zekalıyım ben ya. Kapıyı kapattım. Hayır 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 hayır. Hayır. Heh. Kaç kanka, kaç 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 kaç. Kaç. Yes. Hayır hayır. Heh. Geber geber. Aa, atamadım ya. Haydi bismillah. Çöp. Ah, kafalara gir.
Allah'ım hadi bir şey çıkmayacak. Bak garanti. Oo, ne yapalım? Aga başka bir oyun mu oynayalım? Ne yapalım? Bekle lan. Ana hesaba geçiyorum. Geç. Arkadaşlar bir maçtan sonrasında videoyu kapatacağım. O zaman hadi geçelim. Geldik. Of of. Karşıyı kes. Ama biz de bir o kadar güçlüyüz be. Aha geberdim. Lan. Ay. Allah'ın aşkına bunu kim getirdi oyunu? Harbiden. Harbiden. Efendim, oha oha oha. Aynen. Hadi hadi hadi. Hocam ya takipçilerimi kırmıyor lan. Kırmak istemiyorum ne olur. Bak güzel videocum. Bak ne olur. At ileri Jesse. Ay Jesse diyorum Nita işte. Oy. Bana geldi. Şansa. Merhabalar. Merhabalar. Biri de atamıyor ki oğlum. Karım çok güçsüz aga ya. Hep bu ne ya? Biri de atamıyor. Bu ne adam? Bu kadar. Oo, çok kötü oldu.
Neyse, bir dahaki videoda görüşmek üzere dostlar. Hoşçakalın ve bay bay. He, bu arada durun. Çok önemli bir şey unuttum. Bundan 2 gün sonrasında çok güzel bir videoyla karşınıza geleceğim ama siz yorumlarda belirtin. Nerd Pro mu, hangi oyun olursa olsun. Ama o kadar da abartmayalım lütfen. Neyse o zaman. Görüşmek üzere ve bay bay.